Genel Başkanımız ve bölgemiz milletvekili adayımız Sayın Azmi Karamahmutoğlu Bey konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Milliyetçi Hareket Partisi'nin çok şerefli mensupları. Bu gece burada toplanmış olmamızın gerçek nedeni bu işi organize edenlerin söylediğinin dışında başka bir şey. Çok gizli bir maksatla biz burada toplandık. Arkadaşlar, hiç dışarıdan ses gelmesin. Biz gizli bir örgüt kurmak için bu gece burada toplandık. Gizli bir teşkilat olmak için burada toplandık. Ortak bir amacımız var. Bu amaç için ortak bir ülkümüz var. Onu gerçekleştirmek için gizli bir örgüt olarak bugün burada toplandık. Ortak adımız Türk. Her birimiz Türk olduğumuz için burada toplandık ve Türk milliyetçiliği zihniyetine sahip olduğumuz için burada toplandık. Ve yapmak istediklerimiz var. Bugüne ve geleceğe dönük. Burada bir minik yavrumuz var. Adı Mustafa. Mustafa kaç yaşında? Henüz 2 yaşında Mustafa. Mustafa'nın geleceği için, Mustafa'ların yarınları için gizli bir örgüt olarak burada toplandık. Henüz kimseye ilan etmedik neler yapacağımızı. Birinci gerçekleştirmek istediğimiz hedef bu. İdaresi altında yaşadığımız devletin resmi dilini bizim kendi dilimiz yapmak. Türkçe yapmak. Biz Türkler Türkçe konuşuyorsak devletin de dili Türkçe olmalıdır. Öyleyse bu gizli örgütün birinci amacı devletin resmi dilinin Türkçe olmasını sağlamak. Bir diğeri de şu. Osmanlı Cihan Devleti dağıldıktan sonra dünyadaki her millet kendi bağımsız milli devletini kurduktan sonra geride kalan biz Türkler de kendi bağımsız milli devletimize sahip olmalıyız. Öyleyse bu ülkenin adı da Türk adından türetilmelidir. Adını Türk'ten almalıdır. Ve sahipleri Türk olmalıdır. Ve başka bir ortağı olmamalıdır bu devletin. Bizim devletimizin başka bir ortağı olmamalıdır.
Ve bayrak. Diğer bütün milletler kurdukları kendi devletlerinde kendi bayrağına sahipken biz Türkler de kendi devletimizde kendi bayrağımıza, Türk bayrağına sahip olmalıyız. Yanında, önünde, arkasında başka bir simge, başka bir bayrak, başka bir flama olmadan yalnızca ve yalnızca kendi Türk bayrağımızda temsil edilebilmeli bu devlet. Bunun gibi amaçlarımızı sıralayacağız. Yolumuz uzun ve çetin bir yol. Şimdi değerli hanımefendiler, ablalar, anneler, beyler, delikanlılar, genç kızlar, bir düşünün. Coğrafya büyük, etrafımızdaki milletler dişli. Biz bu Türkiye coğrafyasında, şu Anadolu coğrafyasında, bu Trakya'sında böyle bir amacı elde edebilmek, böyle bir hedefe varabilmek için, bu iddia ettiklerimizi elde edebilmek, kazanabilmek için neler yapmalıyız? Nasıl bir mücadele vermeliyiz? Bir düşünün. Kimlere karşı ne meşakkatli bir mücadelenin içine girmeliyiz ki bu dediklerimizi elde edebilelim. Yani kurulu düzene şunu dayatacağız. Kurulu düzene diyeceğiz ki bu devletin dili Türkçe olacak. Bunu dayatacağız. Ordusuyla, istihbarat servisleriyle, polis teşkilatıyla bütün bir devlet var karşımızda. Bu devlete dayatacağız bunu. Ve bu devlete dayatacağız, bu devletin adı Türk olacak diye. Bu devlete dayatacağız, bu devlet üniter, tekil bir devlet olacak diye. Bir düşünün, nasıl büyük bir yükün altına giriyoruz bunları yapmak için. İşte bunları gerçekleştirmek için buradayız. Bir canlandırın hayalinizde. Ne kadar zor olacaktır. Şimdi arkadaşlar uyanalım rüyadan. Bunlar elimizde. Bunlar yapılmış. Bu mücadele verilmiş. Bunlar bizim kazanımlarımız. Bunlar elimizdeki haklar. Şimdi bunları feda etmek için, bunları kaybetmek için, birilerinin bunları bizden alabilmesi için neler yapması lazım? Bizim bunları koruyabilmek için, elimizdekileri vermemek için, gerilememek için neler yapmamız lazım? Hangisi daha zor? Yok olanı elde etmek için verilecek olan bir mücadele mi? Var olanı muhafaza etmek için verilecek olan bir mücadele mi? İkincisi daha kolay duruyor. Öyleyse kuruluştan gelen haklarımızı koruyacağız.